Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Türk Mutfağı Haftası ve Bahar Şenliği açılış programına katıldı. Adıyaman Üniversitesi Gençlik Meydanı'nda düzenlenen etkinliğe Başkan Tutdere'nin yanı sıra Vali Osman Varol, Rektör Profesör Doktor Mehmet Keleş, il protokolü, akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Ve bahar şenliği etkinliklerimizi.
Protokol üyeleri önce öğrenciler tarafından hazırlanan standları gezdi. Ardından şenlik halk oyunları gösterisiyle başladı. Açılışta konuşan Başkan Tutdere, üniversitelerin varlığının kentlerin inşa sürecinde önemine değindi.
Adıyaman Üniversitesi altı Şubat'ın büyük yıkımından sonra özellikle Sayın Rektörümüzün öncülüğünde, akademik kadrolarımızın öncülüğünde hızla kendi yaralarını saran ve gerçekten geldiği seviye itibariyle de yıkımın etkilerini büyük oranda geride bırakan bir kurumumuz. Adıyaman'ın yeniden inşa sürecinde üniversiteler önemlidir. Biz de Adıyaman Üniversitemizin Adıyaman'ımızın genel sorunları konusundaki duyarlılığı konusunda da teşekkür ediyoruz. Bahar Şenliği'nin öğrencilerimize, buradaki tüm çalışma arkadaşlarımıza, öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyoruz.